Yıllardır hayalini kurduğum hadise şu anda canlı yaşıyorum. Karga. En sevdiğim mahlukat. Evin balkonuna geldi, elimle besliyorum. Al, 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 bunu al, gel. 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 Öteki büyük geldi, korkuttun. Başka bir şey daha getir.
Allah'ım Allah.
Başka bir şey. Kuru ekmek olmasın. Başka bir şey daha getir. Dur.
Ne vereyim kargaya?
Al. Ceviz getir. Fındık ver, fındık.
Kabuklu yiyebilir mi ki?
Ben kırayım vereyim. Al.
Oy kurban olurum. <laughs>
Dur. Al. Al, al küçüğünü al, al.
Fındığı beğenmedi, ekmek istiyor.
Al küçüğünü al, al. Küçüğünü al. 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 Ne yer acaba bu ya? Yem yer.